Dandik ajanlara abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.
Evet, yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dandiko. Arkadaşlar, bugün sizlere Poeple Playground'a nasıl mod eklenir bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, eğer Poeple Playground sizde yoksa kanalımdan gidip onu indirme videosunu da izleyip indirebilirsiniz. Şimdi bunu indirmek için size aşağıda bir link vermem gerekiyor arkadaşlar. Sizin bu linke ulaşabilmek için benim Discord sunucuma gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Aşağıda Discord yorumlarda ve açıklamaya Discord link, sunucu linkimi bırakacağım. Siz de oradan Discord sunucuma gelebilirsiniz. Şimdi Discord sunucuma geldiğinizde ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Siz Discord sunucuma geldiğinizde bakın sohbet kısmında bir sürü üye var burada. Sizin yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Hemen şuradan şu anda izlediğiniz videoyu mesela ben ajanlar yazıyorum buradan. Mesela en son attım nasıl yüklenir Poeple Playground'a giriyorum. Şu anda fark etmez hangi video yaptığınız. Şu anda izlediğiniz videoyu da yapabilirsiniz. Yapmanız gereken şey videoyu like atıyorsunuz. Abone olundu, abone ol butonu var ya burada. Ona tıklıyorsunuz. Şurada abone olundu yazısı çıkması gerekiyor. Abone olundu yazısı çıktıktan sonra buraya gelip ekran alıntısı aracı yazıyoruz arkadaşlar. Ekran alıntısı aracı yazıyoruz. Böyle bir pencere açılıyor. Buradan yeniye tıklıyoruz. Buradan kanal ismi, like attığımız, abone olduğumuz ve sağ alttan saatimiz ve tarihiniz gözükecek şekilde böyle yapıyorsunuz. Yani kanal ismi, like attığınız, abone olduğunuz ve saatiniz, tarihiniz görünecek. Bu şekilde ekranınızı resmini çekiyorsunuz. Buradan çarpıdan hayır diyerek kapatalım. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın benim burada açmış olduğum abone foto diye bir kanal var. Buraya demin arkadaşlar şöyle şey yapıp yeni yaptığınızda çarpıdan kapattığınızda o sizin hafızanıza kopyalıyor. Buraya gelip CTRL V yaptığınızda bakın demin çektiğimiz kopyaladığımız resmi buraya yükle diyerek yüklüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Siz buraya yaptıktan sonra burada bizim moderatörlerimiz var. <clears throat> Moderatörlerimizden birisi size buradan bakın mesela şu bizim abone rolümüze sahip olan birisi.
Size rollerden abone rolünü veriyor arkadaşlar. Siz de bu abone rolünü aldığınızda buradan sol taraftan böyle abone diye bir bölüm açılıyor. Eğer siz abone rolünü alamazsanız, yani şunu yapmazsanız sizde bu yer gözükmeyecektir. Bu resmi attığınızda, abone rolünü aldığınızda bakın şu anda burada sadece iki tane videonun linki var. Bu sisteme yeni geçtiğimiz için ilerleyen kısımlara daha çok link olacak. Bakın People Playground indirme linki var. Bir de People Playground mod var. Tabii ki siz şu anda People Playground mod yapacağız. Mod yapmak için bu kanala gireceksiniz arkadaşlar. Şöyle gireyim. Şu anda kanalımız boş. Ben hemen bu videodan sonra buraya indirme linkini atacağım. Siz de gelip buradan indirme linkine gidebilirsiniz. Burada arkadaşlar indirme linki derken bizim yararlanacağımız şöyle bir site var. Tabii ki şu anda siz buradaki yeri sansürlü olarak görüyorsunuz linki. Bu şekilde buradan bu siteye gideceksiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bu siteye gittikten sonra Discord'umuzda işimiz bitiyor. Ve arkadaşlar sunucumuzda kalıcı olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. İşinizi halledip lütfen sunucumuzdan çıkmayınız. Şimdi bu siteye geldikten sonra bize bir tane daha sunucu, yani yardım alacağımız bir site lazım. Bu sitenin adı da, yani şöyle gideceğiz. People Playground Mod yazıyoruz aşağı bakın. People Playground Mod yazıyoruz. Buradan Steam Workshop olan değil, Steam Community. Bakın ne Steam Community. <clears throat> People Playground Steam Community'ye giriyoruz arkadaşlar. Sayfaya görüntüleyin diyoruz. Eğer siz de şurada ana sayfada değilse, tartışmalarda veya hakkındaysa şuradan ana sayfaya tıklayın arkadaşlar. Bakın buradan bir sürü mod indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen geliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar geldim. Kapı çaldı, kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi burada modlarımız mevcut. Gördüğünüz gibi military mod falan var burada. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi bir sürü mod var. Mesela ben şuradan military moda tıklıyorum.
Buradan böyleyken bakın tıkladık. Bu sayfadayken üstteki araç çubuğundaki yeri hepsini seçip CTRL C yapıyoruz arkadaşlar. Yani kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra bu sayfayı kapatabiliriz dostlarım. Steam Workshop Downloader. Demin size Discord'dan linkini verdiğim site. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu sitede bakın burada bir yer var. Bu yere demin kopyaladığımız linki yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi altta hemen modumuzu buldu arkadaşlar. <clears throat> Modu bulduktan sonra buradan download diyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde indi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan kapımız çaldı. Özür dilerim, tekrardan geldim. Nerede kalmıştık? RAR'ımız indi arkadaşlar. Bu RAR indikten sonra bunu böyle masa üstümüze atıyoruz arkadaşlar. Masa üstümüzdeyken buna sağ tıklıyoruz ve klasörü ayıkla diyoruz. Bakın klasörü ayıkla diyoruz. Bir klasör geldi görmüş olduğunuz gibi. Buralarla işimiz bitti. Bakın bu klasörü açalım. İçinde bir sürü şey var arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yani oyunumuzu açtığımız yere geliyoruz. Burada benim size indirme videosunda verdiğim linkten, yani People Play, benim videomdan izlediyseniz eğer diğer indirme crack linklerinde dosyalarında var mı bilmiyorum. Eğer yoksa gidip benim videomdan indirin arkadaşlar. Şurada bir mod klasörü olacaktır. Ben de şu anda kendi linkimden indirmediğim için yok arkadaşlar. Hemen ben de gidip kendi videomdan indireceğim. Çünkü ben bunu videoyu çekmeden önce indirmiştim. O yüzden kendi videomdan değil, hemen gidip kendiminkini indiriyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gittim hemen kendi indirme linkimden indirdim dostlarım. Hemen bu klasörü açıyorum. Bakın burada demin dediğim gibi mods klasörü var. Eğer siz de yine benim indirme linkimden, o da buradan Discord'uma gelip buradan indirmeniz lazım. Yine o verdiğim linkte de burada şurayı da kapatabiliriz. Ve o verdiğim linkte de eğer mods klasörü yoksa oyunu bir kere açın arkadaşlar. Oyuna bir kere girin. Çıktığınızda buraya gelecektir. Şimdi bu mod klasörünü açıyorum arkadaşlar.
Bu arada ben galiba bu military modunu daha önceden indirmişim. Ben sileyim hemen bunu. Bu mods klasörüne girdikten sonra indirdiğimiz klasörü, modu yani, buraya yolluyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda modumuz aktif arkadaşlar. Şu anda modumuz oldu. Şimdi <clears throat> büyük ihtimalle oyuna girdiğimde kasacaktır birazcık. Ama benim amacım oyun oynamak değil. Burada şey yapmak olduğu için şuraları da kapatayım. Modu göstermek olduğu için oyunu açacağım. Ama dediğim gibi kasacaktır büyük ihtimalle. Sadece modun olduğunu görün. Yeterli. Şöyle hemen oyunumuz açılsın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, oyunumuz şu anda açıldı. <clears throat> Hiçbir şey yok. Normal şu anda. Şöyle mods'a falan geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda aktif. Eğer yani ilk girdiğinizde şurada altta bir şeyler falan olacaktır. Oyuna direkt buraya gelip böyle direkt play deyip mesela default girin. Direkt oyuna girmeyin. Çünkü hemen hızlı bir şekilde aktif olmayabilir arkadaşlar. Oyunda birazcık bekleyin. Modumuz aktif olsun. Şimdi mesela gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler var. Görüyorsunuz. Bunlar bildiğiniz gibi normalde yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz gidip farklı modları da indirip oynayabilirsiniz dostlarım. Şimdi eğer videomuz işinize yaradıysa lütfen kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Ve Discord sunucumdan da işinizi görüp çıkmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.